Hiç uyanıp da bu neydi şimdi dediğin bir rüya gördün mü? Uçuyorsun, kaçıyorsun, konuşan bir pandayla tartışıyorsun ama neden? Beyin bunu niye yapıyor? Antik Mısır'da rüyalar tanrıların mesajıydı. Eski Yunan'da insanlar tapınaklarda rüya görmek için uyurlardı. Yani rüya görmek, tanrılarla sohbet etmek gibiydi. Sonra Freud geldi. Dedi ki, rüyalar bastırılmış duyguların sahnesidir. Yani beynin gündüz susup gece konuşma şekli. Modern bilim diyor ki, rüyalar beynin gece vardiyası. R E M uykusu sırasında sinapslar, hafızalar ve duygular yeniden düzenleniyor. Günün bilgileri, deneyimleri, duyguları. Hepsi gece bir dosyaya atılıyor. Ama beyin bu sırada bize film izletiyor. Buna hafıza düzenleme teorisi deniyor. Yani rüya görmek aslında öğrenmenin bir parçası. Bu yüzden sınavdan önce uyumak, çalışmaktan bile faydalı olabilir. Bir diğer teori, tehlike simülasyonu. Rüyalar beynin seni tehlikeye hazırladığı küçük testlerdir. Yani o kovalanma sahnesi aslında evrimsel bir eğitim olabilir. Rüyalar sadece bilgi değil, duygularla da ilgileniyor. Beyin stresli olayları rüyada tekrar oynatıp duygusal denge kuruyor. Bu yüzden bazen ağlayarak ya da huzurlu uyanıyoruz. Beyin adeta kendi psikoterapisini yapıyor. Üstelik bedava ve yorgan dahil. Rüyalar yaratıcı gücümüzü de ateşliyor. Paul McCartney, Yesterday'i rüyasında duydu. Einstein bile bazı fikirlerini rüya görüntülerinden çıkardı. Yani bazen ilham perisi pijamayla geliyor. Beyin uyurken bile üretmeye devam ediyor. Peki rüya türleri neler? Birincisi, lucid dream, yani bilinçli rüya. Rüyada olduğunun farkındasın ve kontrol sende. Lucid rüyada uçabilir, kapı açıp başka yere geçebilir, hatta konuşabilirsiniz. Tam anlamıyla kendi beyninde yönetmen koltuğundasın. Bazı rüyalarsa sürekli tekrarlanır. Bu, beynin bir şeyi çözemedik demesidir.
Korkular, kaygılar veya bastırılmış stres. Ve tabii kabuslar. Kabus, beynin seni uyarmasının sert versiyonu. Hey, bir şeyleri fazla geriyorsun diyor olabilir. Bazı semboller evrenseldir. Düşmek, diş dökülmesi, geç kalan sınavlar. Hepsi aynı mesajı taşır. Kontrol kaybı ve kaygı. Bilim hala bazı şeyleri çözemedi. Neden bazı rüyaları hatırlıyoruz da bazılarını unutuyoruz? Beyin bize neden sadece fragman veriyor? Hatta hayvanlar da rüya görüyor. Köpeğiniz uykuda bacaklarını kıpırdatıyorsa, muhtemelen bir rüya kovalamacasında. Bazı insanlar rüyalarında geleceği gördüğünü iddia ediyor. Bilim bunu kanıtlayamadı ama beyin olasılık hesaplamasında çok güçlü. Rüyalar, bilincin gölgesinde oynayan gizli tiyatro gibidir. Her gece bir gösteri var. Biletler zaten sende. Bazı araştırmacılar, rüyaların yapay zekaya bile ilham verebileceğini düşünüyor. Çünkü beyin, uykuda bile yeni bağlantılar kuruyor. Yani rüyalar sadece geçmişle değil, gelecekle de ilgileniyor olabilir. Beyin olasılıkları test eden bir simülasyon makinesi gibi çalışıyor. Belki de her gece başka bir gerçekliğe geçiyoruz. Uyku, iki dünya arasında bir kapı olabilir mi? Kim bilir? Belki de rüyalar, evrenin bizimle iletişim kurma şeklidir. Ya da sadece beynin boşta kalan ekran kartı. Ne olursa olsun rüyalar insan olmanın en gizemli yanlarından biri. Bizi biz yapan şeyin bir parçası. Uyku sadece dinlenmek değil, bilinçaltının atölyesi. Her gece beynimiz yeni bir hikaye yazıyor. Belki de rüyalar, beynin bize hala yaşıyorsun, düşünebiliyorsun deme şeklidir. Yani uyurken bile insan olmaktan vazgeçmiyoruz. Rüyalar, beynin gizli sineması ve her gece vizyon var.